Tavanı leke bırakmadan nasıl boyarsınız? Tavan boyarken damlamaları ve lekeleri önlemek için bu tüyoları deneyin. Rulo fırçayı fazla boyadan arındırın. Boyaya batırdıktan sonra fazla boyayı bir ızgara veya tepsiyle sıyırın. W veya M şeklinde boyayın. Fırçayı düz sürmek yerine harfler çizer gibi hareket ettirin. Böylece iz kalmaz. Kenarları önceden maskeleyin. Duvar ve tavan birleşim noktalarına maskeleme bandı çekerek taşmayı önleyin. İlk katı kurumadan ikinciyi sürmeyin. Acele etmeyin, katlar arası kuruma süresine dikkat edin. Damlamaları önlemek için özel tavan boyası kullanın. Damlamayı azaltan kalın kıvamlı tavan boyaları işinizi kolaylaştırır. Bu yöntemlerle tavanınız pürüzsüz ve lekesiz olacak. Hemen deneyin. Hemen deneyin.